İstanbul Esenyurt'ta anlaşmazlık yaşayan kiracı ile ev sahibi tekme tokat birbirine girdi. Sopaların da kullanıldığı çığlık çığlığa kavgayı mahalle sakinleri cep telefonu ile kaydetti.
Tekme, tokat, sopa, çığlıklar ve birbirine giren kiracılarla ev sahipleri. Sebebi bilinmiyor ancak İstanbul Esenyurt'ta yaşayan bir kiracıyla onun ev sahibi arasındaki anlaşmazlık sokağa taştı. Taraflar ailelerini de yanlarına alarak meydan kavgasına tutuştu. Birinin elinde sopa, diğerinin elinde koca bir palet birbirlerine vurmaya çalıştı. Çevredekiler ayırmaya çalışsa da öfkeli aileleri nafile. Tabii tüm bunlar olurken mahalle sakinleri de pencere ve balkona çıktı. Ellerindeki cep telefonlarıyla olan biteni kayda aldılar. Neyse ki kavga olay yerine gelen polis ekiplerince sona erdirildi. Taraflardan hafif şekilde yaralananlar oldu. Baygınlık geçiren bir kişi ise tedavi için hastaneye götürüldü.